Merhabalar, ben Füsun Özbek. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Burada motivasyon ve kişisel gelişim üzerine sohbetler bulacaksınız. Bugün sizlerle biraz sevgi dillerinden bahsedelim istiyorum. Çok sevdiğimiz ve değer verdiğimiz insanlar var. Kendilerine verdiğimiz değeri elimizden geldiğince göstermeye çalışıyoruz. Fakat bazen duygularımızı karşı tarafa geçirmekte nedense zorlanıyoruz. Karşı taraf ne kadar çabalarsak çabalayalım, bizim onlara verdiğimiz değeri algılayamayabiliyor. Bu noktada eksik olan ne acaba? Bu durumda eksik olan ve bizim yapamadığımız şey karşı tarafın sevgi dilinden konuşamıyor olmak. Çünkü herkesin sevgi dili farklıdır. Herkes aynı dilden anlamaz. Çünkü her insanın algılama biçimi ve kalbine giden yol başkadır. İnsanlar aslında temel olarak üçe ayrılır. Dokunsal, işitsel ve görsel insanlar. Bazıları görerek, bazıları işiterek, bazıları da dokunarak algılarlar ve iletişim kurarlar. Herkesin yapısı ve beklentisi farklıdır. Bir insana kullandığınız ve onun çok hoşuna giden bir bağ kurma yöntemi diğeri için hakaret gibi bile gelebilir. Mesela bazı insanlar hediye alıp vermekten çok hoşlanırlar ve sevdikleri insana bol bol hediye alarak verdikleri değeri ifade etmeye çalışırlar. Karşılığında da sevdiklerinin onlara bolca hediye almalarını beklerler. Bir hediye onlar için en iyi sevgi göstergesidir. Diğer taraftan da öyle insanlar gördüm ki kendilerine hediye alınmasından hiç haz etmezler. Hele de bu hareket sıklıkla tekrarlanırsa bunu hakaret olarak bile algılayabilirler. İşte burada önemli olan sevdiğimiz insana onun sevgi anlayışıyla yaklaşmak ve o davranış biçimiyle kendisine verdiğimiz değeri anlatmaktır. Önemli olan karşı tarafın tam hissetmesini sağlamak, onu eksik bırakmamaktır. O yüzden de ona bizim sevgi ifade yöntemimiz ne olursa olsun, onun sevgiye verdiği anlam tarafından, onun sevgi dilinden konuşmak, karşı tarafın kendisini değerli hissetmesini sağlayacaktır. Çok sembolik bir örnekle bunu anlatmak istiyorum. Mesela çiçekleri çok seviyoruz ve saksılarımızda çiçekler yetiştiriyoruz. Bol bol çiçeklensinler istiyoruz. Onlarla her gün konuşuyoruz, sohbet ediyoruz ve bu yolla sevgimizi ifade ediyoruz.
İyi güzel de asıl ihtiyaçları olan ve bol bol çiçeklenmelerini sağlayacak suyu vermeyi ihmal ediyoruz. Bu durumda çiçeklerimiz solup kuruduklarında bunun kabahatlisi kim olur? Ama ben onlara çok fazla şefkat gösterdim. Sevgimi bol bol ifade ettim. Neden bu çiçekler böyle soldu diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O yüzden sevdiklerimize kendilerini değerli hissettirmek için yaptığımız her şey onların ihtiyacı olan mı? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Bunu algılayabildiğimizde, yani ben sevgimi böyle gösteriyorum, daha ne yapabilirim ki modundan çıkıp bir bakıma bencilce olan bu davranışımızdan sıyrılıp sevdiklerimize ihtiyacı olanı verebildiğimizde bütün ilişkilerimiz çok daha doyurucu olmaya başlayacak. Bundan emin olun. Peki nedir bu sevgi dilleri? Sevdiklerimiz ve biz hangi sevgi dilinden anlıyoruz? Dediğim gibi insanlar görsel, işitsel, dokunsal olarak farklılıklar gösteriyorlar. İlk grup insanlar sevildiklerini kendilerine söylenen sevgi sözcüklerinden, iltifatlardan, övgülerden anlayabiliyorlar. Bu tür insanlar düşüncesizce yapılan bir sözle aşırı derecede kırılabilecekleri gibi samimiyetle yapılan bir sohbetle de büyük bir bağ oluşturabilirler. Bu insanlarla bol bol kaliteli sohbet etmelisiniz ve güzel sözler söylemelisiniz. İkinci grup insanlar var ki şefkat görmek onlar için çok önemli. Kedi gibi okşanmak, sevilmek istiyorlar. Bu insanlarla konuşurken bile arada temas etmek ya da sarılmak onlara çok iyi geliyor. Mesela dokunsal bir çocuğunuz varsa ve siz pek temastan hoşlanmasanız bile bırakın size sırnaşsın dursun. Bu onu güvende hissettirecektir. Üçüncü grup insanlar içinse sevgi fedakarlık demek. Kendilerine değer verildiğini anlayabilmeleri için onlar için biraz taşın altına elinizi koymanız gerekebilir. Onca işinizin gücünüzün arasında onun bir ihtiyacını gidermeniz kendisini müthiş derecede değerli hissetmesini sağlayacaktır. Ve size olan sevgisini de aynı fedakarlıklarla size gösterecektir. Dördüncü ve bir başka sevgi dili kullanan insanlar var ki az önceki örneğimde bahsettiğim gibi hediyeye büyük bir duygusal değer yüklüyorlar. Onlarla bol bol hediyeleşeceksiniz demektir bu.
Bunun dışında yemek yaparken bile sevgisini ifade eden insanlar var. Sevdiğimiz ve değer verdiğimiz kişileri şöyle bir gözlemleyelim. Bize sevgilerini hangi yöntemlerle gösteriyorlar? Mutlaka bu sevgi dillerinden birini kullanıyor olmalılar. Bu çok önemli çünkü herkes sevgisini nasıl gösterirse o şekilde de görmek istiyor. İlişkilerde karşılıklı olarak herkes birbirinin ihtiyacını anlayıp o şekilde davranırsa da her şey çok daha güzel oluyor. Peki siz hangi sevgi dilini kullanıyorsunuz? Yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Anlarınız mutlulukla dolsun. Tüm hayalleriniz gerçek olsun. Videomu beğen tuşu ile beğenirseniz bana nezaketinizi göstermiş olursunuz. Ve kanalıma abone olmayı tercih edersiniz de sizlerle sürekli sohbet edebilme imkanımız olur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sevdiklerinize onlara verdiğiniz değeri doğru dille aktarmayı sakın ihmal etmeyin. Hoşça kalın.